Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi, ben yandım aman. El onu değil mi aman aman, sevdi de kaçıverdi. El onu değil mi aman aman, sevdi de kaçıverdi. Ah benim hacı yarim, başımın tacı yarim, eller bana acımaz, sen bari acı yarim. Deniz tuzsuz olur mu, dibi kumsuz olur mu? Ben müftüye danıştım, yiğit yarsız olur mu? Kuşlar! Güvercini duyurmuş, çağırsam uyanır mı? Ben yandım aman. Sen orada ben burada, aman aman, buna can dayanır mı? Sen orada ben burada, aman aman, buna can dayanır mı? Ah benim hacı yarim, başımın tacı yarim. Eller bana acımaz, sen bari acı yarim. Deniz tuzsuz olur mu, dibi kumsuz olur mu? Ben müftüye danışırım, yiğit yarsız olur mu?
Evet sayın seyirciler, bugün yanımızda bir tane daha güvercini bir tane besleyen abimiz var. Merhabalar beyefendi, neler söylemek istersiniz? Teşekkürler.
Bugün Mustafa Kemal Paşa'mızda düzenlenmekte olan Hünkari yarışması ve Damızlık Kelebek Güvercin Festivali yapılmaktadır. Festivalimizin yedincisi Hünkari yarışma, vasıf yarışmasının da ikincisi yapılmaktadır. Türkiye genelinden e, her bölgeden insanlar bugün davetimize icabet etmiştir. E, belediyemizin katkılarıyla, e, desteğiyle, Cemal Tuna kardeşimizin de e, Hünkari yarışmasının desteğiyle bugün bütün davetlerimize hizmet vermek için burada toplanmış bulunmaktayız. Pazar günü insanlar tabii havanın da muhalefeti olması sebebiyle biraz geç de olsa başlamak istiyoruz. Ee, Ege bölgesinden, Bursa bölgesinden, Marmara ve İstanbul her, her yerden e, davetliler gelmiştir. Biraz sonra program başlayacak. Kupa törenimiz olacak, çekilişlerimiz olacak. E, sunum yapacağız. Belediyemizin e, meclis üyeleri gelecekler. Güzel bir gün geçirmeyi tahmin ediyoruz. Ve gelen tüm arkadaşlarımıza katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bizi bugün yalnız bırakmadıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanı sağladığınız için.
Asıl biz teşekkür ederiz beyefendi, bizi buraya çağırdığınız, davet ettiğiniz için çok sağ olun. Teşekkürler.
Siz de sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yanımızda Mustafa Hocam var. E, bu kuş festivalinde e, bizi neler bekliyor?
Şimdi Cenab-ı Hak insanlarla beraber çeşitli isimlerle hayvanlar da yaratmış. Bu Bülent kardeşimiz e, bu hayvanlardan uçar olanlarla sevgi, sempati e, duymuş ve güzel hizmetler veriyor. Bizi de böyle Kemal Paşa'nın müstesna günü olan bugüne davet ettiği için e, ayrıca ben kendisine şükranlarımı arz ediyorum. Ve bize de layık gördüğünüz bu e, konuşmayı teşekkür ediyorum sizlere de. İnşallah bu güzel hizmetleriniz de hayırlara vesile olsun. Zaten baba o işlerin erbabı maşallah biliyorsunuz. Bu hizmetlerde hiç madde düşünmez.
E, menfaat düşünmez. Sırf hizmet için yapıyordur bilirim. Velhasıl. İnşallah ilçemiz için hayırlara vesile olsun diyorum.
İnşallah.
İnşallah yine görüşmek üzere daha güzel günlerde.
Ente mevlana fensurna alel kavmil münafikin. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kainatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, istediğine istediğine veren, istediği zaman almak kudretinin yegane sahibi olan Yüce Allah. Methü senan için kalem tutan eller, tesbihin için ikrara gelen diller, zikrin için takvaya susamış gönüller hürmetine, felekleri nura, melekleri sürura, alemleri huzura kavuşturan veladeti Muhammed hürmetine, şu anda ümitlerimizi rahmetinden, kalplerimizi mürüvvetinden, sana açmış olduğumuz günahkar ellerimizi bu mübarek açılış münasebetiyle yüce divanından boş çevirme ya Rab. Ya Rab, innemel müminûne ihvetun düsturuyla kardeş eyledin. Bu güzel birlik ve beraberliğimizi daim, kardeşliğimizi de ilelebet payidar eyle ya Rab. Ya Rab sana hamdü senalar olsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, kahramanlık dolu bir tarihin varisi kıldın, sana hamdolsun. Ezanlar ülkesinde şanlı bayrağımızın gölgesinde, Müslüman bir anneden, Müslüman bir babadan dünyaya getirdin. Yine sana hamdü senalar olsun. Kıymetini bilerek yaşayan kullarından eyle ya Rab. Tevhidin nurlu Kabe'sinden, sevginin sevincin Medine'sinden, arştan inen Kur'an sesinden, Hazreti Muhammed'imizin izinden bizleri hiçbir zaman ayırma ya Rab. Gönüllerdeki vefa aşkına, Ya Rab şuraya uzaktan ve yakından bir araya toplamamıza vesile olan bu güzel günümüzü hayırlara vesile eyle.
Cemal Tuna'nın etkinliğine, kelebek ve kostüm kuşunun sergilenmesine vesile olan Murat Başkan'ın manevi olan tatlı diyarı, demokrasi şöleni, huzurun, mutluluğun, sevginin, ticaretin, kardeşliğin merkezi olan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın ismiyle müjdelenmiş olan ilçemize, Mustafa Kemal Paşa'mıza, evimize, gönlümüze, Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bizler sizler ile büyük bir aileyiz. İyi ki varsınız. Bugünkü davetimize icabet ederek Heyecanımızı bizimle paylaşan İstanbul, İzmir, Manisa, Salihli, Nazilli, Turgutlu, Kula, Saruhan, Bakır, Kırkağaç, Akhisar, Balıkesir, Bandırma, Edincik, Edremit, Gönen, Biga, Çan, Çanakkale, Yenice, Gelibolu, Gemlik, Bursa, İznik, İnegöl, Yenişehir, Karacabey, Göbel, Manyas, Susurluk ve tüm derneklere bu sevdaya gönül vermiş olan herkese Kemal Mustafa Kemal Paşa'mızdan sonsuz teşekkürler. Bugünkü program akışımız saygı duruşu, İstiklal Marşı, başkanların konuşması, dernek başkanlarının toplu resim çekimi, çekiliş organizasyonu, kupa töreni mini bir mezat şeklinde olacaktır.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte başkanımızın yanındayız. Gökhan Bey ile ilk önce başlayalım. Merhabalar, hoş geldiniz Gökhan Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz bugün için?
Valla e, yedincisi düzenleniyormuş herhalde. Biraz co- coşku az geldi ama olsun, yine de güzel bir etkinlik. İnşallah daha da devamları gelir bunların. Sekizincisi, dokuzuncusunu da görürüz.
Teşekkür ederim Gökhan Bey, çok sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Paşa güvercinin ana vatanı olarak kabul edilir. Ve Mustafa Kemal Paşa'da yapılan güvercin yarışmaları her zaman çok kıymetli ve çok değerlidir. Bugün de burada ülkemizin dört bir yanından gelen güvercin sevenler güvercinlerini sergiliyorlar. Az önce e, açılış konuşmamız oldu. Biraz sonra yarışmamız olacak ve en güzel güvercin ödülünü inşallah e, burada gelen konuklarımızdan bir tanesi alacak. Biz de Mustafa Kemal Paşa Belediyesi olarak her sene bu etkinliğe ev sahibi olduğumuz için, bu organizasyonda emeğimiz olduğu için biz de çok mutluyuz. İnşallah ilerleyen yıllarda daha da gelişerek, daha da ilerleyerek hep birlikte güvercin sevenlere çok kıymetli vakitler geçireceğimize inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim bize bu açıklama yaptığınız için, çok sağ olun.
Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok güzel bir organizasyon. Ben kendim de zaten güvercine meraklıyım. Ee, çocukluğumdan beri bakarım. Güvercin e, hobim var. Çok güzel kuşlar. E, ama biraz katılım az gibi geldi bana. Biraz ona üzüldüm. Kemalpaşa kelebek güvercinlerinden o kırmızı baskalar, bir çift kırmızı baska gördüm orada. Bir çift sarı baska gördüm. Yani Kemalpaşa'da o kuşlardan yüzlerce vardır. Bu kadar az olması açıkçası üzdü beni. Geziyoruz, bakıyoruz. Güzel organizasyon, güzel de bir pazarımızı, pazar günümüzü güzel bir şekilde de- değerlendirmiş oluyor. Olduk. Halkını da çağırıyorum, davet ediyorum. Gelsinler, çocukları getirsinler. Güvercinciliği aşılansın çocuklar. E, bu işler böyle küçükten başlar, merakla başlar. Biz de babamızın yanında e, kuş kahvesine giderdik. Orada oradan o aşılamayla bak e, kaç yaşına geldik, geldim. Hala bu merakı e, içimden atamıyorum.
Tutku.
Tutku, tutku evet. İyi bir biraz daha gezelim bakalım biz de.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim ben. Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün Kuş Festivali hakkında ne söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, şimdi her sene bu daha fazla yaygınlaşıyor. Klasik Hünkârı Festivali bu. Ee, her geçen gün kuşlar daha iyiye doğru gidiyor. Ama birçok eksikler var, onlar da giderilecek. Biz şu anda puanlama yapıyoruz. Puanlamamız bittikten sonra birinci, ikinci, üçüncü seçilecek. Ona göre arkadaşlara hediyeleri, ödülleri takdim edilecek. Bunların devamlı yaygınlaşmasını istiyoruz. Bu güvercin festivallerinin daha öne çıkmasını istiyoruz.
Ee, kuş türleri hakkında bilgi alabilir miyiz? En çok e, tutulan e, kuş türü hangisidir?
Şimdi en çok tutulan kuş türü e, derseniz biz genelde hünkârı beslediğimiz için biz hünkârı kuşunu tercih ediyoruz. Tabii hünkârı kuşu da bu sınıflara ayrılıyor. Boğma dediğimiz e, bu kategoriler blondanette ve satanette de, de olarak iki gruba ayrılıyor. Onlar da tabii renk olarak dallara ayrılıyor. Yani biz genelde bu kuşu tercih ediyoruz çünkü biz bunu besliyoruz.
Teşekkür ederiz o zaman.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Bugün bu festivali düzenleyen Kemalpaşa Hünkari Dernek Başkanı Cemal Bey var. Ee, Cemal Bey, bu festival hakkında ne söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle teşekkür ederim sizlere de. Ee, katılan arkadaşlara ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Hünkâri Dernek Başkanı Cemal Tuna. Bu işe e, yirmi yıldır gönül verdik. Bunu festivallere, yarışmalara döktük. E, hakemlerimizle birlikte Allah razı olsun bizleri kırmadılar. Manisa, Salihli, İzmir, e, bunlara İstanbul çok teşekkür ederim. Mustafa Kemal Paşa olarak bu kuşa e, hemen hemen her, her evde gönül veren arkadaşlar var.
Üst seviyeye taşımaya uğraşıyoruz. Üstüne daha çok güzellikler katmaya, e, güzel festivaller yapmaya, bunun içine çekilişler, hediyeler, hizmet etmeye uğraşıyoruz. İnşallah daha güzel yerlere taşıyacağız. Daha çok kalabalıklara hükmedeceğiz. Şu bir gerçek, gençlerimiz e, kötü yollara düşüyor. Gerçekten kötü yol derken kumara, içkiye, eroine, hepsine var. Onu söylemeyeyim. Ama biz bunlara güvercini, evcil hayvanları aşılayarak daha çok bu yöne e, yönlenmelerini istiyoruz. İnşallah bunu başarabiliriz. Hedefimiz bu. Güzel olsun. Hayvanları sevelim, hayvanlara değer verelim. Sokak hayvanlarını unutmayalım. Bu önemli. Herkes kapısının önüne bir tas koysun, yemek koysun içine. Ya artığını koysa yine o hayvan doyacak. Biz bu işe gönül verdik. Sizlere teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz güzel mesajlardan ötürü. Çok sağ olun. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Sinan. Çanakkale Biga'dan geliyoruz arkadaşlarla. E, bu hobiye gönül verdik. Devam işte, sağa sola gidiyoruz.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival güzel. Yalnız biraz hava soğuk. Güzel geçiyor. Katılım pek fazla yok ama umduğumuzu bulamadık.
Bu sene için mi çok yok?
Bu sene için pek fazla katılım yok.
Anlıyorum. Teşekkür ederim. Ee, sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz?
Balıkesir Dernek Başkanıyım. Balıkesir'den geldim. Hem sergi amaçlı hem de kuşlarımızı tanıtmak amaçlı geldik buraya. Ee, böyle etkinliklere katılmayı genelde seviyoruz.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Festival bizim bu beslememize kızan kişilerden daha göre göç görenlere, mesela ama bu kuşu sevmeyen kişileri bu şekilde sevdirmek amaçlı yapılan bu etkinlikler güzel. Ama bu insanları herkese sevdirmek önemli normalde. Bu etkinliği bu şekilde seviyoruz yani. Devamlarını istiyoruz.
Anlıyorum. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Kaç yıldır güvercin besliyorsunuz?
kırk beş elli yıldır yapıyoruz tabii.
Peki beyefendi, kaç senedir bu işini yapıyorsunuz? kırk beş senedir dediniz, doğru mu?
Tabii ki.
Peki ilk önce nasıl başladınız? Biraz bize anlatır mısınız seyircilerimize?
Hediye, hediye kuştan başladık tabii. Hediye kuştan başladık, devamını getirdik.
Şu an besliyor musunuz?
Tabii ki.
Peki hanımefendi, eşiniz bir şey demiyor mu?
Yok, eşim de yardımcı oluyor bu konuda tabii.
O zaman helal olsun diyorum valla.
Yani tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Size sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyorsunuz? Ne söylemek istiyorsunuz?
E, Balıkesir merkezden katılıyoruz. Başkanlarımızla beraber geldik. İsmim Muhittin Güçlü.
Böyle bir mezatları biz Balıkesir'de de isteriz. Ama yakın çevresine olduğu için mecburen buraya geldik. Gayet de güzel bir mezatlar oluyor. Devamını da dileriz inşallah bizimkiler de yapar. Gençliğimize hani aslında bu güvercincilik işi çok kötü derler ama bence daha e, diğer alışkanlıklardan kat kat daha fazla. Yani herkesin bir canlı hayvan beslemesini dilerim.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz?
Anlamadım.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz bu sene için?
Vallahi katılım çok fazla. Biz ilk defa geliyoruz buraya Balıkesir'den. Çok çok harika. Festivalleri de yani e, sürekli olmasını isteriz.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa. Sanayi sitesinde esnafım. Ayrıyetten yine güvercinlerle uğraşıyoruz. Yetiştiriciyiz. Festivale güvercin getirdik.
Festival hakkında ne düşünüyorsunuz bu sene için?
Vallahi her sene oluyor bu, çok güzel. Çok güzel bir şey yani. Herkesi de teşvik ediyoruz yani.
Anlıyorum.
Herkesi bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Başka eklemek istediğiniz bir şeyler?
Yok, teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Çok sağ olun. Tanıyalım. Sizi tanıyalım.
Ben de Hacıali'den İbrahim Veske. Ee, işte her sene geliyoruz böyle festivale. Güzel güvercinler geliyor. Bakıyoruz. Kendimiz de bakıyoruz. Bir elli tane var. Sevgimiz var yani, bu güvercin hayvanlarını seviyoruz yani.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mustafa, hoş bulduk derken Kemalpaşa'lıyım zaten. Siz de hoş geldiniz. Ee, bugün burada Kemalpaşa'mızda kuş festivalimiz var. Ee, güvercin festivalimiz var. Ee, kuşlarımızı getirdik. Hem tanıtma amaçlı hem satış amaçlı. Ee, güzel bir etkinlik.
Nereden katılıyorsunuz?
Kemalpaşa'dan söylemiştim.
Bu festival hakkında bilgi alabilir miyiz?
Valla bu bizim derneğimizin düzenlemiş olduğu e, hemen hemen her sene yapılan e, tanıtım amaçlı güvercin festivali.
Mustafa Kemal Paşa'nın tarihte adı Kirmasti, Bursa iline bağlıdır, tarım ilçesi Kirmasti. Mustafa Kemal Paşa'nın tarihte adı Kirmasti, Bursa iline bağlıdır, cennet köşesi Kirmasti. Kirmasti'nin sokakları uzanıyorlar Bursa'ya, bütün sokakları çıkar merkeze Kemal Paşa'ya. Kirmasti'nin sokakları uzanıyorlar Bursa'ya, bütün sokakları çıkar merkeze Kemal Paşa'ya.
Dağı taşı ormanları, tarih kokar her yanları, insana şifa veriyor tümbülde kaplıcaları. Kemal Paşa tatlıları, çayında da balıkları, Suuçtu şelalesinin pek güzel manzaraları. Kirmasti'nin sokakları uzanıyorlar Bursa'ya, bütün sokakları çıkar merkeze Kemal Paşa'ya. Kirmasti'nin sokakları uzanıyorlar Bursa'ya, bütün sokakları çıkar merkeze Kemal Paşa'ya.
Ve ustamızla birlikteyiz. Bursa Mustafa Kemal Paşa'dayız. Evet, merhabalar beyefendi. İlk öncelikle kendinizi biraz tanıtır mısınız bizlere?
Ben e, yirmi beş yıllık esnaf sanayi lokantasının sahibiyim. Selahattin Usta, Selahattin Erden. E, kuş yarışmasında bugün e, kardeşlerimiz geldi. Dediler böyle böyle bize e, pilav veya Kemalpaşa tatlısı yapar mısın dediler. Biz de dedik hayır hayır yaparız dedik. E, şu anda milletimize, misafirlerimize.
Ustam peki gelmişken o zaman bir Kemal Paşa tatlısı yedirirsiniz artık diye düşünüyorum.
Tabii tabii Kemalpaşa mı?
O zaman bir Kemal Paşa tatlısı alalım. Şimdi bir tadına bakalım birlikte.
Hemen hemen. Hemen. Size şu, şunu size ikram edelim hemen Kemalpaşa.
Seyircilerimize buradan neler söylemek istersiniz ilk öncelikle? Onu da soralım tatlımızı yerken.
İlk öncelikle e, yaş, yarışmaya katılan bütün kuş severlere başarılar diliyorum. E, bu devamı diliyorum. İnşallah e, seneye de devam eder. E, çok güzel bir ortam oldu. Maşallah iyi katılım da oldu. Şu ana kadar sekiz yüz kişiye hitap ettik. Herhalde bin kişi olacak daha.
Bizim adaşımız bu da. Ee, Sıla Hanım'a ben teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Burada Mustafa Kemal Paşa tatlısı deyince devreye girmek gerekiyor.
Evet.
Evet, tanımayan yok. Balkanlarda, Rusya'sında, dünyada artık tanınıyor. Uzak Doğu'ya bir gitmedi, oraya da gider.
İnşallah.
Ama tatlının geçmişinden de bahsetmek gerekiyor. Özellikle Mustafa Kemal Paşa tatlısı patentli bir tatlı. Mustafa Kemal Paşa tatlısı, Kemal Paşa tatlısı ve peynir tatlısı. Bu üçü de patentli bunlar. Yani bunlar taklit edilemez. Bu tadı bulamaz. Bu yörelerde otlayan doğal olarak e, hayvanların otlamış olduğu otlardan, içmiş olduğu sulardan ve yapmış olduğu sütlerden meydana geliyor bu tatlılığı. Bunun ilk defa Mustafa Kemal Paşa tatlısı nasıl icat oldu diye belki sorun olur. Belki tatlıcıların içinde bile bilmeyen olur.
Evet.
Rahmetli Dondurmacı Ahmet lakabıyla tanınan Ahmet Tabak askerliğe gittiği zaman Bandırma'da gemide bir tane Yahudi ile tanışıyor. Yahudi buna peynir tatlısını öğretiyor. Ahmet abi de geliyor Mustafa Kemal Paşa'da ilk peynir tatlısını imal ediyor. O gün bugün, bugün Mustafa Kemal Paşa'da on sekiz tane imal eden tatlılarımız var. Ve her biri birbirinden lezzetli diliyoruz. Eğer bir gün Mustafa Kemal Paşa'ya işte böyle kuş festivali gibi işiniz düşerse, yarışmaya girip de yarışmada kazanamazsanız üzülmeyin diyoruz. Çünkü niye? En azından bir tatlımızı yediniz. Ağzınız tatlandı. Efendim, rö- röportajlarımız adaşımızın son söyleyeceği sözle devam ediyor. Buyursunlar efendim.
Necati abinin dediği gibi inşallah yani e, başka yarışmalarda görüşmek üzere. Kemalpaşa tatlımızı tatmadan yemeyen kalmasın yani. E, bütün Türkiye'ye, dünya, Necati abinin dediği gibi bütün Balkanlara yani bu Kemalpaşa tatlımız meşhurdur. Yani e, bunun kaymaklısı vardır, e, tahin helvalı vardır, ondan sonra e, çikolatalısı vardır. En, ama en makbule geçen şu taze tatlımızdır bizim yani peynirli Kemalpaşa tatlımızdır.
Ah! An yere atanda şafak sökende, hele babam sökende, düşmanın üstüne öğrelenmeli. Ezdaran kılıçlı, kaba kalkanlı, oyda kaba kalkanlı. Yiğit on beş yerden yaralanmalı, yaralanmalı. Ezdaran kılıçlı, kaba kalkanlı, oyda kaba kalkanlı. Yiğit On beş yerden yaralanmadı, yaralanmadı.
Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere kuşlarla birlikte hep birlikte sayın seyircilerimizle birlikte röportaj yaptık.